Merhaba arkadaşlar. Bugün size LifeTech sekiz yüz otuz beş e, modelin akvaryum motorunun tanıtımını yapacağım. Aynı zamanda e, akvaryumumuzun nasıl kurulduğunu da göstereceğiz. Umarım zevkle izlersiniz. Şimdi açalım kutumuzu. Evet, motorumuzla ilgili hortumlarımız ve şimdi yanında bir kutumuz daha var. Kutumuzu açalım, neler varmış. İçine bir bakalım. Evet, bazı aparatlar, rekorlarımız. Kutumuzda bir şey kalmadı. Şimdi ana motorumuzu çıkarıyoruz. Evet, devasa bir motor. Bu dışarıdan sistemli bir şey. Şimdi bunun kurulumuna bakalım. Ayrıca kurulumla ilgili bir kitapçığı da mevcut. Kitapçığımızda ayrıntılı olarak anlatıyor. Bundan yararlanacağız. Arkadaşlar şimdi burada gördüğümüz gibi bir e, içini açabilmemiz için yanlarında böyle bir fark edersiniz. Tutup çekip açacağımız mandalları var. O mandallardan açıyoruz. Evet. Şimdi motorumuzun içerisine bakacağız. Evet. Motorumuz şöyle bir kenara koyalım. Evet. Filtresel malzemeleri çıkıyor içerisinden. Görüyorsunuz. Bayağı filtre koymuşlar. Evet, kutumuzu boşalttık. Bunu da şöyle koyalım. Şimdi filtrelerimizde neler mevcut? Şimdi tanıtım kitabımızda bulunan bayağı ayrıntılı göstermiş, filtreleri anlatmış, özelliklerini. En alt filtremizde bulunması gereken otuz ila otuz bir aktif karbon. Aktif karbon olan filtremizi en alta koyacağız. Görünmüş olduğu gibi üstte bir filtre. Bu da karbon torbacığımız. Bunu böyle yerleştiriyoruz. Bu şekilde.
Bu en alt pozisyonda olacak kısım. Onu bir koyalım. İkinci katımız olan, size onu da tanıtalım. Gördüğünüz gibi biyoseramik malzemelerden oluşmuş bir katman burası. Şunlar seramik malzemeler. Üstünde tekrar bir filtremiz mevcut. Bunu tekrar kapatıyoruz. Ve ikinci katımızı oluşturuyoruz. İkinci katımızı oluştururken şurada mevcut olan yere aynı yerin denk getirmeye çalışıyoruz. Çünkü kaymasın. Zaten kayma ihtimali de yok da. Ve son katmanımız biyoseramik sünger katmanımız var. Bildiğiniz, bu da bir özel bir madde. Altta bir katman daha mevcut. Gördüğünüz gibi. En son katmanımızı da koyuyoruz. Ve filtre katlarımızı oluşturduk. Filtre katlarımızı oluştururken en son da mevcut olan bir kapak mevcut. Bu kısmı da buraya o-ringli, zaten lastikleri mevcut. Bunları da böyle yerleştiriyoruz. Şöyle bir koyalım. Ana muhafaza kutumuzu göstermiştim size. Güzel sağlam bir malzemeden yapılmış. Kesinlikle su sızdırmaz. Bu oluşturmuş olduğumuz filtreleri bu katmana yerleştiriyoruz. Muntazam bir şekilde yerleştirdiğimizi görüyorsunuz. Sonra en son olarak filtre motorumuzu yerleştireceğiz. Bu da çok basit. Şurada mevcut olan deliği buradaki mevcut deliğe yerleştireceğiz. Her şeyimiz tamamlandıktan sonra, emin olduktan sonra kapaklarını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit bir sistem. Şimdi bunların hortum bağlantılarını da size, rekor ve hortum bağlantılarını göstereceğim. Hortumlarımız burada. İnce hortumumuz ve kalın. Kalın hortumumuz emici. İnce hortumumuzsa hava basıcı kısmına bağlanacak.
Bunlar da valflerimiz. İstediğimiz seviyede hava ayarını yapabiliyoruz bunlardan. Görmüş olduğunuz gibi valfler. Güzel düşünülmüş bir şey. Şimdi bunu söküyoruz. Üstteki somunu. Bu ince tipin. Şimdi mevcut olan söküyoruz. Yerleştirmeden önce önce hortumumuzu, sonra buraları borunun sığacak şekilde zorluyoruz ve sıkılıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yerleştirdik. <clears throat> Sonra emici bölümüne takacağız bunu, unutmayalım. Ters bağlama ihtimalimiz olabilir. Ona dikkat edelim. Bu şekilde sıkıladık. Şimdi diğer hortumumuza geldi sıra. Evet arkadaşlar, bunu da böyle gösteriyorum size. Net bir şekilde anlayalım diye. Buradan geçiriyoruz. İnce hortumumuzu sıkıca bastırıyoruz ve sıkıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sapasağlam. Evet, giriş ve çıkış hortumlarımızı hazırladık. Birazdan akvaryumumuzun taşlarını döşeyeceğiz. Arkadaşlar, bu vakum bölümünde bulunan filtresel bir aparat. Bunu bu pozisyonda takıyoruz. Bunu vakum e, motorunun giriş kısmına bağlayacağız. Unutmayalım. Aynı zamanda belki merak edenleriniz olur. Bunlar neden böyle falan diye. Çünkü burada bir vakum etkisi var. Bu vakumdan dolayı küçük balıkların veya akıntıya kapılıp içeriye girip motorun içerisine kaçmasını önlemek için yapılmış hazneciklerdir. Bilginizde olsun. Bunu da aynı zamanda giriş kısmımıza takacağız. Şu şekilde göstereceğiz. Tabii gerçi akvaryumumuzu kurarken daha iyi anlayacaksınız.
Şöyle takıyoruz. Tabii biraz zor giriyor. Gördüğünüz gibi şöyle akvaryumumuzun köşesine takacağız. Hava oluşturan çıkış kısmımız burası. Bunu da aynı şu şekilde bak görürseniz bir sürü delikler açılmış. Buradan hava kabarcıklarının çıktığını göreceğiz. Bunu da şu pozisyonda takıyoruz. Evet. Aşağı gelecek şekilde tutalım. Şu şekilde. Onu da hava basan kısmımıza takıyoruz kompresörümüzü. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi akvaryumumuzu kuracağız tekrardan. Orada daha açık bir şekilde anlayacaksınız. Arkadaşlar şimdi akvaryumumuzun kumlarını yerleştireceğiz. Görmüş olduğunuz kumlarımızı güzelce yıkadık. Ee, akvaryumculardan aldığımız kumlar bunlar tabii. Şimdi birazdan içine yerleştirmeyi göstereceğim. Sonra güzel istiridye kabuklarımız var. Daha iri bir çakıl taşlarımız var. Biraz da onlardan serpiştireceğiz. Akvaryumcudan aldığımız bir dekor. Ağaç, çürümüş kovuk. Güzel bir dekor oluşturacak. Onu yerleştirelim. Şöyle. Güzel bir dekorumuz daha var. Bu da volkan taşı diyorlar buna. Onu da yerleştirelim. Şöyle güzel bir dekorumuz daha var. Bu da volkan taşından. Aynı zamanda balıklar için güzel vitamin sağlıyor. Mineral, mineralli bir taş yani.
Şöyle bir köprü yapalım. Balıklar buraya bir saklansınlar istiyoruz. Şu anda akvaryumumuza su dolduruyoruz arkadaşlar. Evet. Akvaryumumuzu dolduruyoruz. Arkadaşlar akvaryumumuz dolmak üzere. Bu suyu biz en az iki gün böyle motorla filtre ederek bekleteceğiz. Suyu dinlendirmemiz lazım. Ondan sonra balıklarımızı yerleştireceğiz.